Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, her zaman olduğu gibi bugün de hatırlatmamızı yapalım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Değerli yorum ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Bir de videonun sağ alt köşesindeki zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolarımdan anında haberdar olursunuz. Evet. Şimdi gelelim modelimize. İki sıradan oluşan kum boncuklu güzel bir model yapımı paylaşma, paylaşacağım sizlerle. Önce kullandığım yazmam Cenk marka Zümrüt yeşili yedi yüz elli iki numara. Yine ipimle aynı numarada hanımlar. Altın Başak yedi yüz elli sekiz numarada e, zümrüt yeşili ip kullanacağım. E, bu modelimde de kırmızı kum boncuklar kullanacağım. Yeterli miktarda öncesinde ipliğimi aktardım ben. Sizler de bu şekilde ön hazırlığınızı yapınız. Boncuklarım e, ön, önceden elimde, elimde kalma boncuklar arkadaşlar. Bakın oldukça ince. Şimdiki boncuklar bir tık daha e, kalın bu boncuklardan. E, renk değişimi yapıyor kamerada fakat tam böyle e, nar kırmızı bir e, boncuğum var elimde. yirmi iki numara tığ kullanıyorum ben. Sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam ediniz. Yeni başlayan arkadaşlarımı da yirmi bir ya da yirmi iki numara tığı tavsiye edebilirim. Evet hanımlar, bu hatırlatmaları yaptıktan sonra ipliklerimi mutlaka e, gerdiriyorum. Bütün modellerimi o şekilde uyguluyorum. Gerdirmediğim ipliklerimi, modellerimi de zaten videonun başında söylüyorum. Şimdi ipimi aldım, tığımda bir tur çevirdim, bir zincir çektim, tığımda ipimi sabitlemiş oldum. Yazmamı da alıyorum. Herhangi bir tığ battısından bir defa tığıma ip doladıktan sonra girişimi yapıyorum ve ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde modelimize başlamış olduk. İlk sıramız düzünden, ikinci sıramızı tersinden, e, işleyeceğiz hanımlar. İki zincir çekiyorum. Bir defa tığımın üzerine ip alıyorum. Sıradaki tığ battıya giriyorum. iki, iki çekerek ikili trabzan yaptım. Tekrar iki zincir, bir defa ip aldım tığıma. Yine iki, iki çektim. iki zincir, ikili trabzan yaptım. üç oldu. dört tane bu şekilde kutucuk yapacağız hanımlar. İlk sıramızda da ikinci sıramızda da boncuk kullanacağız. Fakat az boncuk giden bir model olacak. dört tane böyle yan yana kutucuğumuz oldu. Yani beş trabzan yaptık ama toplam dört kutucuğumuz oldu hanımlar. Şimdi üç tane boncuk kaydırıyorum.
Boncuğumu aldım, iki parmağımın arasında tuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. Bir boncuk araya alıyorum. Ara kısımdan girdim, sabitledim. Bir boncuğum aramda, ara kısımda kaldı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İki defa doladım tığıma ipimi. Bir boncuk araya aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki, toplam dört defa da çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane zincir çektim. Trabzanın arka kısmından girdim ve sık iğne ile sabitledim. Birinci sık iğnem olmuş oldu. iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Zinciri kapattığımız sık iğnemi de sayarak. Yine geliyorum burada aynı, bu defa aynı girdiğim yerden, trabzanımla giriş, giriş yapmış olduğum yerden girdim, sık iğne ile sabitledim. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. Bu başlangıç aşaması olduğu için böyle hanımlar. Şimdi ilerleyen zamanlarda birazcık daha farklılaştıracağız. Sık iğne ile son boncuğumu da ara kısmı alarak sabitledim. Hiç zincir çekmeden bir defa tığımın üzerine ipimi aldım. Sıradaki tığ battıdan girdim ve kapattım. Böyle bir görüntümüz var. Devamında iki zincir çektim. Sıradaki kutucu, e, sıradaki tığ battıya girdim ve kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıya girdim ve kapattım. iki zincir, tekrar ikili trabzanlar yapıyoruz. Yine buraya dört tane bu şekilde kutucuk yapacağız hanımlar. beş trabzan olmuş oluyor, dört kutucuk olmuş oluyor. Bakın bir, iki, üç, dört tane saydık. Şimdi tekrar üç boncuk kaydıracağım. Boncuğumu iki parmağımın arasında tuttum ve kapattım. Sıkıştırıyorum. Bu defa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektik. Şimdi şurada bir bağlantı oluşturmamız gerekiyor hanımlar. Burada on dört çekmiştik. Burada yedi çektim. Modelimin tersini çevirdim. Geldim. Burada on dört zincirli noktamdan orta yerinden giriyorum. Boşluktan giriyorum. Zincirin arasını bölmüyorum. Böyle bir bağlantı oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tekrar döndüm. Düz yüzümüze geldik. Bir boncuğu ara kısmı alıyorum ve sık iğne ile sabitliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. İki defa doluyorum tığıma ipimi. Bir boncuk araya alarak girişimi yaptım. Önce bir çektim, sonra iki çektim, sonra iki çektim, sonra iki çektim. Devamında yedi tane zincir çekiyorum. yedi zincirimi trabzanımın arka kısmından dolanarak boşluktan sık iğne şeklinde kapatıyorum. Birinci sık iğnem oluştu. iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yapıyorum trabzanıma. Altıncı sık iğnemi yine trabzanımla giriş yapmış olduğum yerden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on üç, on dört tane zincir çektim. Şimdi son kalan boncuğumu da ara kısma alıyorum. İpten giriyorum ve on dört zincirimi bu şekilde sabitlemiş oluyorum. Tığımın üzerine bir defa ip alıyorum. Sıradaki kutucuktan giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. İki zincir, sıradaki tığ battıya girdim. Trabzanımı yaptım. Yine ara mesafede hanımlar dört tane kutucuk yapıyoruz. Tekrar modeli uyguluyoruz. Sanırım bu kadar anlaşılır olmuştur hanımlar. Şimdi ben gerisini kamera arkasında devam ettireceğim. Şöyle bir düzeltme yapalım. Çok fazla vaktinizi almamak için. Bu şekilde devam edip gidecek hanımlar. İkinci sırada devam edeceğiz birlikte. Evet hanımlar, geldik ikinci sıramıza. Sizler e, yazmanızın dört bir tarafını tamamladınız. Geldiniz böyle herhangi bir noktadan e, başlayabilirsiniz. Ben ipimi kırmadım, tersinden devam edeceğim için hemen böyle e, düz tarafından giderken tersini çevirdim. İki tane e, trabzan yaptım buraya hanımlar ki ara kısımdan şuradan başlamış olmak için. Şimdi ben beş zincir çekerek buradan dö-, geri dönüşümü yaptım ama sizler böyle herhangi bir şöyle bir noktadan başlamanız gerekiyor hanımlar modele. Buradan bir tane sık iğne yapıp bu şekilde şöyle göstereyim sizlere. Şu bağlantı noktamızdan bir sık iğne yapıp beş zincir çekip şuradaki tepeye gireceğiz. Şimdi geri alalım burayı. Böyle ben bir, e, şurayı bağlantı noktası olarak düşünün hanımlar. Sık iğnemle girişimi yaptım. Yani şu kısımdan girişimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tepe noktasına geçiş yaptım. Şimdi buraya boncuk uygulayacağız. Bir tane boncuğumu aldım. Zincir şeklinde kapattım ve yuvaya girdim. Sık iğne ile sabitledim. Bir boncuğumu kapattım zincir şeklinde. Yuvaya girdim, sabitledim. Tekrar Üçüncü boncuğuma aynı işlemi uyguluyorum. Dördüncü boncuğumu da aynı şekilde sabitliyorum. Beşinci boncuğum. Bir boncuk daha yapacağız buraya. Bir boncuk daha işleyelim. Ve tamam olsun. altı tane bu şekilde boncuk uyguladık hanımlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ara mesafede. Şurada bağlantı noktamız var. Hemen buradan bir sık iğne ile girişimi yapıyorum. Aradan girişimi yapıyorum. beş zincirimi bu şekilde buraya sabitlemiş oldum. Şimdi beş tane daha zincir çekiyoruz. Tepe noktamıza geçiş yapıyoruz. Bir sık iğne ile. Tekrar boncuk uygulayacağız. Boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Yuvaya girdim. Sık iğne ile sabitledim. Boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Yuvaya girdim, sabitledim. Boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Yuvada sabitledim. üç oldu. dört, beş ve altı. Modelimizin tersinden ilerliyoruz hanımlar. Boncuklarımızın ön yüze düşebilmesi için bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın. Yine şurada bağlantı noktasının ara kısmından giriyorum, sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tepe noktama geçiş yaptım. Yuvamın içine girdim. Sık iğne ile bir boncuk kapattım. İkinci boncuğumu kapattım. Üçüncü boncuğumu kapattım. Dördüncü boncuğumu da aynı şekilde uyguladım ve kapattım. beş ve altı. altı boncuğa aynı işlemi uyguladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir şuradan hemen geliyoruz ve sabitliyoruz. Şimdi hanımlar bakın burası ters yüzü, şöyle bir elimizle bir düzeltme yapalım.
Örgü otursun diye. Düz yüzünü çevireyim. Elimden çıktığı haliyle göstereyim hanımlar size. Modelin yapımı bu şekilde. Şimdi ben bunu kamera arkasında birazcık daha ilerleteyim. Tam olarak modelimiz ortaya çıksın. Ütüleyeyim ve ütülü halinde birlikte görelim. Evet hanımlar, modelimi ilerlettim, ütüledim. Son hali bu şekilde oldu. Hem tersinden hem de düzünden ütüyü içten dışa doğru ittirerek e, ütümü yaptım hanımlar. Ütü bezi kullanmadım. Yapımı kolay, gösterişli, güzel bir model oldu. Modelimiz iki sıradan oluştu. İlk sırasını düzünden, ikinci sırasını da tersinden uyguladık. Şuradaki boncuklarımız ön yüze düşebilmesi için. Yapımı oldukça kolay, çok zahmetli olmayan bir model hanımlar. Bütün renkler üzerinde de güzel duracağına inandığım bir model oldu. Zümrüt yeşili yazma kullandım. Kırmızı da boncuk kullandım. Sizler, sizler dilediğiniz renk üzerinde modeli uygulayabilirsiniz. Her renk üzerinde farklı bir görüntü elde edersiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkürler ediyorum. Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz hanımlar. Modelimle ilgili de anlatabileceğim bütün detayları anlattım. Bugünkü videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir başka modelde, bir başka güzellikte görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sağlıkla kalınız.